Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere balık tuzağı yapacağız. Beraber balık tutacağız inşallah. Pet şişeden bir balık tuzağı yapacağız. Bedava, maliyetsiz bir şekilde bir balık tuzağı yapacağız. Videoya geçmeden önce şu sağ altta abone ol butonu var. Bir onu bas verin bakayım. Bizim oğlanlar, bizim kızlar. Şu abone ol butonunu bas verin. Videomu beğeni verin, like at verin, yorum yapın. Bu videolar sizler için çekiyoruz biz. Bizim oğlanlar, bizim kızlar. Hadi bakalım videomuzu başlayalım. Önce arkadaşlar <clears throat> bir 10 litrelik bir şişemiz var. Bunu ağzını kesiyoruz. Falçata yardımıyla. Elimizde kesmezsek. Ağzını kesip ikiye ayırıyoruz. Daha sonra bunu bu şekilde ağzının içine geçireceğiz. Mantık olarak şu: buradan giren balık buradan bir daha geri çıkamayacak ve içinde kalacak. Mantık olarak mantığı böyle arkadaşlar. Ama önce <clears throat> şu lehim makinesi yardımıyla bunu buraya tutturacağımız yerleri deleceğiz. Ve balıkları ben canlı yakalamak istiyorum. Ve içine koyduğumuz yemin kokusu da dışarı çıkıp balıkları <clears throat> daha çabuk etrafına çeksin diye bu şişemize delikler açacağız. Böyle birkaç yerinde delikler açacağız ve içine su girip çıkması daha rahat olacağı için içindeki balıklar ölmeyecektir de. Ben bunu birkaç gün bıraktığım yerde durduracağım. Birkaç gün duracak orada. Onun için içindeki balıklar da ölmemiş olacak.
Evet arkadaşlar, balık tuzağımız bu şekilde hazır. Buradan içine balıklar girecek. Daha sonra çıkamayacak. Şu şekilde ip bağladık. Bunu suyun içine atacağız. Suyun içinden çekeceğiz. Ben tam bir gün durduracağım. İçine ekmek atıyorum yem olarak. Bakalım bir ekmekle deneyeceğim. Ekmeğe gelecek mi balıklar? Ekmek gelmezse et vesaire başka yemlerle de deneyeceğim. Ama önce ekmekle bir deneyeceğim arkadaşlar. Ekmeğe gelecekler mi bakalım. Bunu atmaya gidelim biz. Devamını çekelim orada. Daha sonra almaya gittiğimizde ne kadar balık tuttuğunu falan da göstereceğim sizlere. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tuzağımız hazır. Şöyle ip bağladık geri çekebilmemiz için. İçine ekmekleri koyduk. Bir ekmekle deneyeceğiz. Tutabileceğiz mi diye. Şöyle bir dereye geldik. Burada güzel balıklar var. Bakalım yarına kadar dursun burada. Tutabileceğiz mi? Bakalım bir.
Evet, tuzağımızı attık. Artık yarın akşam üzeri çekmeye geleceğiz. Bakalım balık tutabileceğiz mi? Kaç tane tutabileceğiz? Hadi. Evet arkadaşlar, tuzağımızı attığımızdan üstünden tam bir gün geçti. Bugün geldik bakalım tuzağımızı çekmeye. İnşallah balık tutmuşuzdur. Gelsene Sinan. Şöyle yakından çekelim. Şöyle bakalım.
Tutmuşuz.
Tutmuşuz da bir tane mi? İki tane balık tutmuşuz arkadaşlar.
Ekmekleri sıkılıyormuş.
Aynen, ekmeğe de gelmişler. Küçük ama bu balıklar. İki tane balık tutmuşuz. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu balıklar?
Evet.
İki tane balık tutmuşuz. Bunları artık suya geri atacağız. Çünkü bayağı küçükler. Daha fazla tuttuk mu diye bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuzakla iki tane balık tutmuşuz. Daha büyük olmalarını beklerdim ama küçük iki tane balık tutmuşuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şu ortada kanalıma abone olabilirsiniz. Sağdan ve soldan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi seyirler.